Ben şu lafa tepki olarak sevmiyorum. Matematik hayatın her yerinde. Ah, çay içiyorum. Nerede amına koyayım? Hani neredesin? Yani sonuçta iki kere iki beş, bu kadar basit. Bu kadar gerizekalı mısınız? Hani bunu yaparsan gerisi çok basit. Ben de direkt çocukluğumun dramını yansıtacağım. Ya satarım, bal satarım, Musa bölümü ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır. Satsam on beş liradır. Zambak zumbak. Ve oyunun en güzel yerinde. Kamil! Evet! Benim, benim en çok güldüğüm insan tipi her şeye küfür eden insan tipi. Adamın ayağı taşa takılır, taşın amına koyayım. Ben bu taşı koyan adamın ebesini sikeyim. Buna taş diyenin de amına koyayım. Alfabenin amına koyayım. Sonra kapıya çarpar, kapıya yardırır. Bu kapıyı koyanın da amına koyayım. Gözüm gitti. Gözümün amına koyayım. <laughs> Kamil sakın ayaklarını yere basma, bak daha yeni sildik, sakın şey istemiyorum bak. Yatma oraya. Yatma oraya, bak orayı temizledik bak. Çık git şuradan ya. Bırak şu telefonu elinden ya. Bak hala yatıyor, gidip çöp atar mısın? Kanka evet ya.
Oğlum çok güzel olmuş ya.
Kardeşlerim.
Adam gelmiş ya.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Kardeşim benim ya, kardeşim.
Seni var ya çok
Kardeşim benim ya. Kardeşim. Şuradan atalım, şuradan.
Oğlum sevdiğinizi atıyorsunuz değil mi lan?
Seviyoruz lan tabii. Hep birlikte ol.
Vallahi adamsınız ha.
Kaldır hadi. Hadi, hadi bir daha gel, tamam mı?
Adamsınız kanka.
Hep gel. Kanka önüne baksana ya.
Ya senin de bak ya.
Ya haksızsın kardeşim.
Ya sen haksızsın ya ben.
Tamam gel, haksızım ya. Allah başlarım ya.
Tamam gel.
Allah Allah.
Ama ben de haksızım şu an, sen ya.
Tamam o zaman.
Gel abi gel gel gel.
Oh, tebrik etme. Tebrik etme. Tebrik etme.
Kim?
<laughs>